Değerli dostlar, aracımız 2010 model Ford. Bu araca full ekspertiz uyguluyoruz.
Akşam acıyor. Şimdi bir de sıcak böyle yere içeri hep sıcak yerde duruyor ya. Önceden soğuğu seviyordum. Çok seviyordum.
Evet ustam, aracımızın kaporta boya bölümünü anlatır mısın?
Aracımızın orta kapumuz orijinal. Çamurluğumuz orijinal ama çizik ve ufak bir boyasız düzelme var. Kapımız orijinal. Kapımız orijinal. Kapı çamur ağzında boyasız bir düzelme var. Çamurluğumuz orijinal. Tavanımız orijinal ama hafiften güneş solması başlamış. Bagaj kapağımız orijinal. Arka çamurluğumuz orijinal ama şu ağız kısmında lokal boya var. Kapımız kordon altı boyalı. Kapı içimizde hafif bir düzelip boyanma lokal boya var. Kapımız orijinal. Çamurluğumuz orijinal.
Abi dedi, çok kesin götüre gidiyor kardeşim. Dedim, kompleks.